Efe, hani bugün aldık ya bir tane Brawl Stars yumurtası. Emir gelmeden açalım.
Anne P U B G de var onda.
Var mı?
Var P U B G.
Emir gelmeden açalım mı? Yoksa izin vermez bize hayatta.
Nerede? Burada.
Burada bir yerdeydi. Bak bakalım.
Ben geliyorum ona bakıyorum.
Nerede şurada? Boşalt bakayım bunu.
Emir!
Annem ne yapıyorsun, sus. Açmam. Heh, bak açtım. Tamam.
Burada.
Heh. Bu neydi? Bu köpek balığı. Bu neydi? Bu pasta şefi.
Anne geliyor galiba. Bir gölge vardı.
Bu ne? <gasps> Tam yapma, Emir gelecek, yapma, dursun şurada. Aç bakalım, gelmiyor gelmiyor. Dur bakayım bir önce şuna. E hani P U B G? Ha burada P U B G var. Burada Brawl Stars yumurtası mı var? Peki bir şey diyeceğim. Sence içinden ne çıkacak?
Kart çıkar bence. Dur bakayım şu arama bakayım.
Yok, sende olan kartlar mı?
Bir şey var. Kart gibi bir şey var.
Nereden gördün? Açalım. Dur bakayım. Vallahi açalım, güzel bir şeyler çıkacak bunun içinden bence. Nasıl açacağız? Nasıl açacağız bunu?
Ben açarım. Bak şöyle açılır bu.
Gerçekten mükemmel açıldı anneciğim.
Wow.
Öyle açılmaz o.
Hmm.
Onu bak şuradan çıtlatmamız lazım. Dur bakayım.
Gerçekten çok güzel açıyorsun anne.
Heh, burası açılış yeri mi? Evet. Açılmıyor ya. Annem o öyle açılmayacak, belli bir şey. Hayır anneciğim, dişlerini sürme. Dişlerini sürme. Pis olabilir ya. Aldık da oyuncakçıdan aldık. Dur ben şimdi şunu aç. Ta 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 ta.
Aa, ben açacağım ben.
Yavaş aç. Dinozor.
Gözlerimizi kapatalım.
Tamam, kapat.
<gasps> Kod çıktı.
Ne oldu? Panik. Aa, bunlar sende var olan kartlar mı?
Aa, yapışkan.
Sen. Bakayım. Aa bak ne var burada?
Sticker.
Sp- Spike var.
Spike, Leon, Crow, Morty, sekiz bit, Bibi, Pam. Bu bende var. Bu sende var.
Bu pembe.
Değil mi? O sende var.
Evet aynen.
Bu da bende var. Bu da o bende var.
Bu, bu da vardı.
E, Emir'de bu var.
Peki bu kartlar sende var mıydı hiç? yedi sekiz ikili özel seri.
yedi sekiz yoktu. üç tane.
İkili özel seri diyor hem de.
Aa, bu ne?
Dur bak. <gasps> Emir.
Ah.
Anneciğim. Var mı sende?
Bunlar çıktı.
Bakayım.
Onlar da vardı.
Bunlar var mı sende?
Hı hı, var.
Ciddi misin?
Hı hı.
Hmm, neyse. Efe, ben bu Penny'nin olduğunu hiç hatırlamıyorum.
Anne bir de yemedi. Anne yemedi bak.
Evet, Leon var annem. Ağzın niye öyle? Yemekten mi kaçtın?
Anne <gasps> Gold Leon.
İyi mi? Vay, ama bu Gold Leon biraz farklı hem de.
Aynen, başka yok mu?
Bir tane daha var Emir'de.
Gold Leon.
Emir dur, abi açsın anneciğim. Dur.
Gold Leon çıktı, gördün mü?
Anne bak ne Anne dinle.
Evet, aç bakalım bundan ne çıkacak.
Ama bu biraz değişik bir Leon.
Evet, bu özel kart diyor Efe bak.
Bende de vardı, hatırlıyor musun Gold Leon?
Evet ama sendeki özel kart değil.
Bunda Spike var.
Anne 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 bir yapalım.
Anne bunda...
Tamam anneciğim dur, aa, bunu, dur bakalım bunu nasıl abi açacak Emir, ben açamıyorum bunu. Bunun içinde de değişik şey.
Anne anne.
Bunun içinde de var.
Anne bak bundan Spike geliyor.
Pokemon'lar var. Bakayım.
Anne iyi.
Yeah.
İkili efsanevi.
Evet. Ama gene de sende olanlar. Bir de onu aç. Al bakalım.
Ama Gold Leon çıktı.
Bakalım ondan ne çıkacak. Açılıyor mu?
Anne burada.
Efe? Ben açayım mı? <laughs> Ver ben açayım, ver.
Anne bari.
Tamam.
Anne bak.
Da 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 da. Aa Efe! Bak ne çıktı buradakiler ne?
Aa Pokemon. Pi Pikachu.
Pikachu. <laughs>
Anne anne badada ege.
Anne bak ne çıktı.
Bakın ne çıktı bakın.
Anne badada ege anne.
Anne bak ne çıktı.
Evet, patlayan şeker. Bakayım ona.
Anne anne bak. Anne bak.
Aa Efe bu sende yoktu.
Anne bak gidim hadi.
E, yapboz anne. Vallahi güzel şeyler çıktı. Ben beğendim.
Ama mı?
Ha?
Ne o?
Bu da, bunu anlayamadım sadece.
Patlayan şeker.
Bunu tam çözemedim Efe. Ama beğendin mi? Güzel bence, değil mi? Hadi ondan yiyelim biraz. Sen de yiyeceksin. Hayır.